Kardeşlerim. Ve işte hatta denir ki geçmişte e, şehirlerde kabristanlar şehrin kısmen dışında olur ama çok dışında olmaz. Hatta bugün bile kabristanların şehir içerisinde olmasının, hatta bazı camilerin avlularına büyük zevatın defnedilmesinin gerekçesi olarak denir ki insanlar kabristanı da ya da o her gün her vakit girip çıktıkları caminin bahçesinde metfun olan zatı şahsı görsünler de biz de öleceğiz. Ölümü hatırlasınlar. Ölümü hiçbir zaman için akıllarından çıkarmasınlar diye böyle konmuştur denir. Değerli kardeşlerim, Ashab-ı kiram efendilerimiz Peygamberimize soru soruyor. Diyorlar ki ya Resulallah, hangi mümin daha akıllıdır? En akıllı insan kimdir? Buyuruyor ki Peygamberimiz, en akıllı insan ölümü sıkça hatırlayıp ölümden sonrası için en iyi hazırlık yapan insandır. Ölümü sıkça hatırlayan ve hazırlıkları da ölüm sonrasındaki hayat için olan, işte en akıllı insan buymuş. Öyle hesaba kitaba kafası çalışan insanlara neyi nasıl yaparım diye kafasında yetmiş tane tilki dolaşan insan değil. Ya ölümü hatırlayan ve ölüm sonrasına en iyi hazırlık yapan kimsedir değerli kardeşlerim. Yine Enes bin Malik'ten rivayet edilen bir söz var. Hazreti Enes diyor ki, yeryüzü, toprak her gün insanlara on tane nasihat eder. Ve on nasihatinde derler ki, ey Ademoğlu, sen üzerimde gezinip duruyorsun, halbuki dönüşüm bana.
Öyle aylak, az, aylak aylak gezme, nihayet bana geleceksin. Sonra der ki ey insanoğlu, sen üzerimde her gün türlü türlü günah işliyorsun ama bil ki benim içimde azap göreceksin. Ey insanoğlu, sen benim üzerimde gülüp eğleniyorsun ama bil ki sen içimde ağlayacaksın. Ey insanoğlu, sen üzerimde sevinirsin ama bil ki içimde üzüleceksin. Ey insanoğlu, sen üzerimde mal toplayıp duruyorsun ama bil ki bu topladıklarına pişman olacaksın. Ey insanoğlu, sen üzerinde haram yiyip duruyorsun ama içimde kurtlar seni yiyecek. Ey insanoğlu, sen üzerimde böbürleniyorsun ama içimde hor ve hakir birisi olacaksın. Sen üzerimde neşeyle yürüyorsun ama sen içimde hüzne boğulacaksın toprağın altına indiğinde. Ey insanoğlu, sen üzerimde aydınlıklarda yürüyorsun ama içimde karanlıkta kalacaksın. Ve son olarak da ey insanoğlu, sen, sen üzerimde topluluklar içerisinde yürüyorsun, arkana taktığın o araç konvoylarıyla, arkana taktığın o topluluklarla, seni caka sattığın o arkadaş çevrenle, biz ekibiz dediğin adamlarla hep birilerine güç gönderisiyle yürüyorsun ama bil ki içime geldiğinde tek başına kalacaksın. O seninle beraber seni suça teşvik edenler, onların hiçbirisi, seni namazdan alıkoyan dostların hiçbirisi senin hesabını vermeyecek. Hesabı bizzat sen vereceksin. Onun için değerli kardeşlerim, insanoğlu bilmeli ki hayatı boyunca denetim altında, kontrol altındadır. Nasıl ki şehirlerde yürürken mobese kameralarının ya da drone cihazlarını görünce insan tedirgin oluyor, kendine çeki düzen vermeye çalışıyorsa, bilmeli ki Allah'ın insanlara gönderdiği o kameralar, o mobeselerden çok daha öte, öte o röntgen cihazlarından da, M R cihazlarından daha, daha öte, sadece vücudun dışını, sadece içini değil, insanın zihinlerinde geçen, gönüllerindeki يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ, o gözlerinin arkasında sakladığı, o gönlünde, kalbinde sakladığı her türlü görüşleri, düşünceleri, fikirleri de gözetleyen, onları da kayıt altına alan bir kamera sistemi var. İşte insanoğlu bu kameraya dikkat ederek hayatını sürdürmeli değerli kardeşlerim. Ve insanoğlu bilmelidir ki hayatı boyunca hiçbir şey boş verilmez. Hayatı boyunca aldığı her bir nefes, attığı her bir adımın mutlaka hesabı vardır. Yaptığı şey iyilikse iyilik olarak karşılığını görür, kötülükse de kötülük olarak karşısına çıkar. Değerli kardeşlerim, dedik ki hayat bitmez. Hayat bir son değildir. İnsanın ölümü yeni bir hayatın başlangıcıdır. Toprağın altında bulunduğu o berzah alemi dediğimiz, kabir hayatı dediğimiz süreç de geçici bir süreçtir. Gerçek hayat kıyametle beraber başlar. Onun için de alimler demişler ki innel hayate tedûm, hayat devam eder. Bu aslında Arapçanın da bir nüktesidir. Hayat tedûm, devam eder. Arapça bilenler iyi anlayacaklardır. Tedûmü de dört tane kelime vardır. Önce T harfi vardır. T harfi ne demek? Tekfin. Bir insan öldüğünde hayat durmaz. Önce ölüye karşı da yapılacak görevdir bu aynı zamanda. Ölü önce defin işlemleri yapılır. Yani kefenlenir, defne hazırlık yapılır. Sonra D harfi geldi, dal harfi değil, borçları. Ölünün cenaze tekfin işlemlerini bitirdikten sonra mirasından kalan malzeme birikimlerden ne kadar borcu varsa onlar ödenir. İkinci görev. Sonra tedum, vav geldi. Vav da nedir? Vasiyet. Üçüncü olarak da bir insanın borçları ödendikten sonra arta kalanından vasiyetler var ise o da toplam terekenin üçte birini aşmamak kaydıyla vasiyeti yerine getirilir. Sonra da vasiyet de ödendiyse tedum, mime geldik, miras, kalan da miras olarak geride kalan yakınlarına dağıtılır değerli kardeşlerim. Onun için hayat devam eder. Onun için de insana da hayattan sonra bu silsileye, bu sıralamaya göre de görevler yerine getirilir. Değerli kardeşlerim, Hazreti Ali'nin de bize önemli bir tavsiyesi var. Hazreti Ali bize buyuruyor ki, sakın ola ki İki şeyi hiç unutmayın, iki şeyi de hemen unutun. Neyi unutun? Birincisi yaptığınız iyiliği. Eğer bir iyilik yapmışsanız onu unutun. Onu belleklerinize, zihinlerinize yazıp da tekrar tekrar hatırlayarak, başkalarına hatırlatarak o sevabı, birikimi yok etmeyin. Unutun yaptığınız iyiliği. İkincisi size yapılan kötülüğü. Başkalarına karşı kin, hırsı, kinle, hırsla, intikam duygusuyla asla hareket etmeyin. Biri size kötülük yapmışsa onun hesabını Allah görür. Siz başkalarına karşı böyle bir düşünce içerisinde olmayın, unutun. Sonra da diyor Hazreti Ali Efendimiz, iki şeyi de ama hiç unutmayın. Bir, Allah'ı. Allah'ın bizi her an gördüğünü, gözettiğini, her an onun huzurunda olduğunuzu asla unutmayın. İkinci olarak da diyor, ölümü hiç unutmayın. Ölüm her an yanı başınızda, her an ölüm gelir, gelecekmiş gibi davranın. Onun için de ölümü diyor hiç aklınızdan çıkarmayın. Değerli kardeşlerim, yine sıklıkla dinlediğimiz bir hadis-i şerif var bildiğiniz gibi. Tüm hocalarımız her zaman tekrar ederler. İzâ mâte ibnu Adem inqatâ ameluhu illâ min selâs. Ademoğlu öldüğü zaman dünya ile bağlantıları kesilir. Hesap defteri kapanır. Yalnızca üç şey hariç diyor Peygamberimiz. Nedir onlar? Birincisi sadakayı cariye. Bıraktığı kalıcı bir hizmet. İkincisi ve ilmun yuntefa'u bihi, kendisinden faydalanılan ilim. Üçüncüsü de ve veludun salihun yed'u leh, kendisine dua eden hayırlı evlat. Yani bir insan ölüyor, öldükten sonra da deyim yerindeyse bila teşbih banka hesabını her ay para yatmaya devam ediyor. Hesabını her ay, her ay çalışmadığı halde hesabına sevaplar birikmeye devam ediyor. İşte insan buna gayret etmeli. Neye gayret etmeli? İnsanın sadaka-i cariye dediğimiz insanlara kalıcı hizmet. Bunu öyle çok ağır azim işler de düşünmemize gerek yok. İşte yok cami yaptır, okul yaptır. Hayır. Bunun dışında da bir insanın gücü yettiği imkanda fiziki olarak bıraktığı her türlü iyilik, fiziki olarak yaptığı her şey bir sadaka-i cariyedir. Şu bu üst kata çıkarken merdivenlerden hacı amcalarımız rahat çıksın diye eğer kenarına bir koltuk yapmışsan, bir oradaki bir engeli kaldırmışsan bu bile senin için bir sadaka-i cariyedir. İnsanların faydalandığı her türlü fiziki varlık, her türlü fiziki hizmet sadaka-i cariye. Sonra değerli kardeşlerim, Ve ilmun yuntefa'u bihi, insanların faydalandığı ilim. Öyle yeni bir buluş yapmak filan, bilmem kim olmak, mucit olmak filan değil. Sen eğer gidip de herhangi bir iş yerindeki kardeşine Kur'an okumayı öğretmiş isen, Kur'an okuyorsa, Kur'an'ı öğreniyorsa, bu insana öğrettiğin Kur'an'dan dolayı o insan hayatının sonuna kadar okuduğu her Kur'an'dan sana bir miktar hisse yazılır. Sana da sevap akmaya devam eder. Bir insana iyi bir şey öğrettin. Bir arkadaşını, komşunu, yakın bir akrabanı namaza başlatmış isen, hayra vesile olmuş isen, bu insanın kıldığı her namazdan sana bir komisyon gönderilir. Her namaz, o öğrettiğin kişi, namaza alıştırdığın kişi namaz kılarca, kıldıkça sana da sevap gelir. İşte değerli kardeşlerim, faydalanılan ilim, başkalarına öğrettiğin, öncü olduğun, örnek olduğun her şeydir. Ve tabii ve veledun salihun yed'uleh, bu da insanlara iyi aile reisi olmaya teşvik eden, özendiren bir hadis-i şeriftir. Her baba bir çobandır. Hem kendi ailesinden sorumludur. Her insanın böyle bir sorumluluğu vardır. Sorumluluk makamı arttıkça, tebası arttıkça insanın sorumluluğu da böylece artar. Onun için herkes iyi nesiller yetiştirmek için, hayırlı evlatlar yetiştirebilmek için gayret etmelidir. Neslinin devamı da, neslinin devamı da bu açıdan kendisine bir imtihandır. Eğer yetiştirdiği evlatları kendi yolundan giden nesli iyi insanlar ise yine o insan faydasını görmeye devam eder. Ama ben namazımı kılarım, oğlan ne halt yerse yesin ben karışmam derse, kız ne zıkkım olursa olsun derse bir insan, Allah korusun, onlardan da kendisine aynı şekilde bir vebal, bir sorumluluk gelir. İnsan kendi aile fertlerini aynı şekilde düşünmek, onların hidayeti için de gayret etmek zorundadır değerli kardeşlerim. Ve tabi ölümle ilgili pek çok hadis-i şerif var. Cenaze, taziyeye gitmek çok sevaptır. Mesela bir hadisinde Peygamberimiz öyle buyuruyor. Bir insan eğer mümin kardeşinin cenazesine gider ise, defnine iştirak ederse veya taziyesine giderse, eğer ihlasla giderse tüm günahları bağışlanmış olarak döner. Ama birileri gider de eğer başka niyetlerle gitmiş olursa niyeti neyse onun karşılığını alır. Hani dinimizde dört hadis-i şerif vardır. Alimler der ki bu dört hadis İslam dininin temelidir. İslam'ın hiçbir hükmü yeryüzünde olmasa, Kur'an-ı Kerim, alimler Müçtehit imamlar, bilmem hadis kitapları, fıkıh kitapları hiçbirisi olmasa bile yalnızca dört hadis vardır ki bu dört hadis sayesinde İslam yaşanmaya yeter. Onları izninizle e, onlara da kısaca değinmiş olayım. Bunlardan bir tanesi değerli kardeşlerim, İnnemel amalu binniyat hadisidir. Ameller niyetlere göre. Hayatın boyunca her ne yaparsan yap, her şey senin niyetine göredir. Görünüşte ibadet ediyorsun, görünüşte iyilik yapıyorsun ama başka niyetlerin var. Neyse niyetin bizzat onu görürsün. Yine min husni islamil mer'i terkuhu ma la yani, kişinin ma la yani'yi, kendini ilgilendirmeyen boş şeyleri terk etmesi, boş işlerden uzak durması İslam'ının güzelliğindendir. Yani ma la yani ile boş şeylerle uğraşmayıp hep dolu işler peşindeyse bir insan önemli işlerden birisini yapmış olur. Helal ve haram bellidir. Bir de bunun dışında şüpheli şeyler vardır diyor Peygamberimiz. Helal belli, haram da belli. Şüpheli şeylerden de uzak duran bir insan Müslümanlığını kurtarmış olur. Onun için ne demeye çalışıyoruz? İnsan her zaman her zaman yaptığının karşılığını niyetine göre görür. Mümin kardeşi kendisi ölüme hazırlıklı olmak zorunda olduğu gibi bir kardeşi vefat etmişse ona taziyeye de gitmesi bir insanın sorumluluklarından biridir değerli kardeşlerim. Bütün bunlardan başka bütün bunlardan başka bir iki hadis-i şerif daha paylaşacak olursak Peygamberimiz buyuruyor ki insanoğlunun kıyamet günü ilk hesaba çekileceği beş tane soru vardır. Kıyamette insanlar mahşerde toplandıkları zaman herkes hazır ol vaziyette, sabit kadem, ayaklar yere çivilenmiş vaziyette bekleyecek. O zaman soru sorulacak. Denecek ki bir, ömrünü neyin peşinde geçirdin? Ömrünün genel sorusu sorulacak. Bu soruyu hepimiz birbirimize içimizden sorarım. Ben deyince insanlar benim hakkımda acaba ne düşünüyor? İşi gücü dizi mi? Kahveden çıkmaz mı? Falan futbol takımın peşinde mi? Her neyse, ömrünü neyin peşinde geçirdi? Yani soru, sonra gençliğini nerede geçirdi? Sonra kazancını helal mi haram mı kazandı? Sonra harcadığı her kuruş, helale mi harcadı, harama mı, boş şeylere mi harcadı, israf mı etti, dolu şeyler mi yaptı, sonra da bildiğiyle amel edip etmedi. Dolayısıyla bu hadiste genel olarak her alanda karşımıza çıkan bir hadistir. İnsanoğlu kıyamet günü ömrünün genelinden sorguya çekilecektir. Bu sorguya bir insan her zaman hazır olmalıdır değerli kardeşlerim. Ve hani Nasreddin Hoca'ya sormuşlar. Demişler ki hocam kıyamet ne zaman kopacak diye. Demiş ki küçük kıyameti mi soruyorsun, büyük kıyameti mi? Adam şaşırmış. Hoca demiş ya bizim bildiğimiz işte kıyamet kıyamettir. Bunun küçüğü büyüğü mü var? Demiş tabi var. Küçük kıyamet hatun öldüğünde, büyük kıyamette ben öldüğümde. Mesele bu kadar basit. Bir insanın kıyameti nedir? Nükteli bir cevaptır ama işin özü de budur doğrusunu isterseniz. Kıyamet bir insanın ölümü kıyametidir. Öyle kıyamet ne zaman kopacak? Peygamberimize birisi öyle soruyor. Ya Resulallah kıyamet ne zaman kopacak? Diyor ki Peygamberimiz sen ona ne hazırladın? Boş ver sen kıyameti ne zaman kopacağını, kıyametin hangi alametler ne oldu falan. Sen hazır mısın değil misin? Ona bak, insanın ölümü insanın kıyametidir. İnsan öldüğü an adeta kıyamet kopmuş olacaktır değerli kardeşlerim. Ve tabi insan bilmeli ki bu dünyadan kefensiz, kefenle, cepsiz bir elbiseyle gidecek. Bu dünyada biriktirdiği her şey burada kalacaktır bir insanın. Kefenin cebi de bu açıdan yoktur. Onun için de dünyadayken önceden ne yaptıysa o kendisi için vardır. Sadece malı mülkü değil, her şeyi kendini terk edecek. İnsanı kıya öldüğü zaman ilk terk edecek nedir biliyor musunuz? İlk terk edecek şey ismidir. Şu üzerinde taşıdığın ismin bile sorulduğunda eğer iyi biliniyorsan şerefle, gururla, iftiharla söylediğin ismin ilk defa onu kaybedeceksin. İsim ne olacak? Öldüğün anda cenazeyi getir, cenazeyi götür. Cenazeyi taşıyın diyecekler. Cenaze ismin bile artık o andan itibaren cenaze olacak. Sonra ne olacak? İşte üzerindeki öyle özellikle hanımların itina ile muhafaza ettikleri o süs eşyaları, erkeklerin de hani az değil ya marka tutkusuyla o üzerinde zinet eşyası olarak taşıdığın her şey bir anda çıkarılacak. Kıyafetlerini çıkartacaklar. Sonra da defin işlemleri az önce tarif ettiğimiz şekilde gerçekleşecek ve sen hayatta nasıl yaşarsan Allah e, korusun öyle gideceksin. Hayatın Allah korusun ki insanı kötü halde ölümden, kötü bir anda gidersen haşrın da öyle gerçekleşecek. Onun için de hep büyükler Allah'ım ahir ömrümüzü hayır eyle, elden ayaktan düşürme, yaşamımızı başkasına muhtaç etme diye dua ederler. Hem hayırlı ölümler olsun diye. Bugün gerçekten öyle bir dönem yaşıyoruz ki gittiğimiz cenazelerde bazen inanın ki ölü sahibini, cenaze sahiplerini bazen tebrik edesim geliyor. Çünkü artık trafik kazası, cinayet, intihar, gasp, adam öldürme, şu bu hep hep anormal ölümler o kadar çok arttı ki bir insan yatsı namazını camiye gitmiş gelmiş, namazdan sonra oturmuş ölmüş. Namazdan çıkmış, abdest almış, ailesiyle helalleşmiş, Yasin okumuş, dua etmiş. Eğer düzgün artık bu hale geldik. İnsanın ölümü de e, hayır olmalı değerli kardeşlerim. Ve arz ettiğim gibi yaşamı nasılsa ölümü de yaşamındaki olduğu gibi olacak. Ve insan bilmeli ki başka ölenlerden görüyor ama insan buna ibret almıyor. İnsan öldükten sonra dünya hiç tufan yeri falan olmayacak. Roma'da yıkılmayacak, depremde olmayacak, hiçbir yere bir sorun gelmeyecek. Hayat aynen devam edecek. Ha, insanlar üç kısma ayrılmış. Bir miktarı daha cenaze giderken bile yanında gülüşüp eğleşen, oynaşan, telefonla işini takip eden insanlar, bir miktarı dostların birkaç gün, en yakındaki ailende belki işte bir yıl, en fazla birkaç ay ya da bir yıl ki unutması da Allah'ın bir lütfudur. Allah insanı yaratırken mükemmel varlık olarak yaratmış, insana bir de unutma nimeti vermiş. Eğer insan unutma özelliği olmasa, o acıyı hiç unutmasa hayatı boyunca o acıyla yaşamak zorunda kalır. Onun için Allah belli bir süre sonra unutmayı da insana bir lütuf olarak ihsan etmiştir. Ve insanın en yakınları da birkaç ay sonra, belki bir yıl sonra o insanı arşivlerde, hatıralarında saklayacaklar. Onun için de hayat aynen devam edecekti değerli kardeşlerim. Ve onun için de insan ne yapmalı? İnsan bilmeli ki hayatı boyunca dünyanın kendisi bir eğitim ve sınav yeri, imtihan sınavlarının sonuçlandığı yerde ahiret günü. Bunu böyle düşünmeli ve değerli kardeşlerim, Peygamberimiz buyuruyor ki İnsanoğlu ölümü de temenni etmemelidir. Eğer hayattan çok ızdırap çekiyor ise, asla artık yaşamasının hiçbir şekilde mümkün olmayacağını düşünüyorsa bile, Ya Rabbi hakkımda ölüm hayırlıysa ölüm, yaşam hayırlıysa yaşam, ama çünkü çünkü Allah'tan hayırlı uzun ömür dilenir ki bol hayırlı salih ameller işlemek için. Ansızın ölüm de hoş karşılanmamış. Çünkü e, biliyor, yine hadis-i şerifte bir insan eğer ölmeden önce hastalıklarla mücadele etmiş ise o hastalıkla geçirdiği sürenin kefareti zünûb olması, günahlarını affedici süre olması umulur. Onun için de bir insan dünyada eğer bir miktar hastalıkta çekmiş ise bu günahlarının kefaret olmasına vesiledir değerli kardeşlerim. Onun için insan, en iyi insan ömrü uzun olup hayırlı bol salih amel işleyen insandır. Bazılarının da dünyada imtihanı erken biter, Allah erkenden vefat ettirebilir ama insanoğlu erken ölümü temenni edemez, etmemelidir. Ve değerli kardeşlerim, bilmelidir ki bir insanın dünyadaki varlığı Peygamberimizin yine bir hadis-i şerifteki tanımıyla yolcunun yolcunun yolda bir ağacın altında mola verip dinlendiği kadar bir süredir insanın dünyadaki kaldığı süre ve onun içinde onun içinde hayatını böyle değerlendirmelidir bir insan. Ve sözlerimizi toparlarken Peygamberin bir hadis-i şerifiyle kapatmış olalım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki ölen herkes pişman olur. Sahabeler şaşıyorlar, ya Resulallah nasıl herkes pişmandır? Buyuruyor ki eğer bir insan dünyadayken iyi bir kimse ise, inkâne muhsinen, iyi bir insan ise nedime ellâ yekûn izdet, insan keşke daha fazla iyilik yapsaydım diye pişman olur. O dünyada boşa geçen saniyelerine pişman olur. Ve bir insan da eğer kötü, günahkar ise o insan da keşke bunları yapmasaydım diye haline pişman olur, perişan olur. Onun için de Rabbim pişmanlık yaşatmadan hayatı, bu verdiği nimeti en güzel şekilde değerlendiren kullardan eylesin ve son nefeste imandan ayırmasın, cümlemizi cennette cemaliyle müşerref eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Sorusu olan varsa sorabilir.